Yollar bana, dağlar bana,
Başladı mı?
Başladı.
ilaç olur bu yaraya. Ben senin ne yarim ne de canım, ben senin ne sevgin ne baharım, ben senin belki umrunda değilim. Sen benim, sen benim nefesimsin. Ben senin ne yarim ne de canım, ben senin ne sevgin ne baharım, ben senin belki umrumda değilim. Sen benim, sen benim nefesimsin. Gönül bahçem sevgi dolu, aşk olmazsa yolun sonu. Aşk bahçemde açan güller yokluğunda bir bir soldu. Vaylar bana, vahlar bana, yari görmek haram bana. Yollar bana, dağlar bana, ilaç olur bu yaraya. Ben senin ne yarim ne de canım, ben senin ne sevgin ne baharım, ben senin belki umrunda değilim. Sen benim, sen benim nefesimsin. Ben senin ne yarim ne de canım, ben senin ne sevgin ne baharım, ben senin belki umrunda değilim. Sen benim, sen benim nefesimsin.
İyi. Müthiş.
Hey yavrum hey.
Harika.
İnşallah duman atmıyoruzdur. Gidiyor abi ya, bir şekilde gidiyor. Çekiyor mu hala?
Çekiyor. Ha Harika açılar yakaladım.
Buradan döneceğim. Dikey de yapalım ya.
Tamam.
Bir yerde duralım. Bir tane de şey patla. Bu Hakan Altun'u bir de Cengiz patlatalım.
Instagram'a atma.
Ha.
Yiğit, aynaya, aynada aynayı çektim.
Ha.
Dikiz aynasını. O kadar güzel yansıman çıktı ki böyle.
Öyle mi?
Arka flu tam böyle şey, şu kadının ismi neydi?
İyi. Bilal Altıngül.
Hilal Altınbilek'le yan yana çıktı böyle tam ekran. Müthiş çıktı var ya.
İyi. Güzel.
Çok güzel çıktı ya.
Kim bilir ne duman atıyoruz arkadan ama.
Hatıra abi.
Şimdi bir de dikey yapalım.
Instagram'lık mı?
Ha.
Tamam. Ah bir jingle olsaydı var ya.
Nerede dursak? Duracak yer de yok.
Kapatayım mı videoyu?
Kapat kapat.